Merhaba arkadaşlar. Şimdi yükselen trendde işleme nasıl girilir onunla ilgili bir video çekiyorum sizler için. Böyle dalgalı bir yükselişi oldu. Ben e, işlemi takip ettim. Şu tepeyi kırdıktan sonra bir güvenli işlem yeri aradım kendime. Şurası yeni bir tepem oldu. Burayı da kırdı. Hemen şöyle yaptım. Şurada güzel bir çalışmamış bir order block var. Burayı kendime potansiyel bir alım yeri olarak belirledim. Şimdi izleyelim bakalım. Şunu da koyalım. Stopumuz da burası. Hedefimiz de bu son tepe. altı R'lık bir işlem olacak. Evet, işlemdeyiz şu an. Evet. Görüyorsunuz. Fiyat mutlaka istenilen bölgeye gelir. Yeter ki nereden alıp nerede satacağımızı bilelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.